Bank izleyicileri diyelim.
Evet arkadaşlar, bakın bak.
Efendim 17 Mayıs 2013. Bugün de bir çekim yapıyoruz.
Bak bak.
Özellikle Usta Naturel ile ilgili.
Arkadaşlar.
Bankta dünyanın en etkili tüy en piyasanın en iyi tüy
Dünyanın en iyi saç losyonu arkadaşlar. Bakın. Yani bir aylık, 3 aylık, bir yıllık ürün değil bu.
Ayrıca dünyanın en etkili saç losyonu Usta Naturel ile ilgili tanıtım yapmıştık ayrıca.
Bu ürünün geçmişi var. Ve dünyanın en iyi saç losyonu arkadaşlar. Kendi üstümüze deniyoruz. En doğal bir şekilde.
Usta Naturel tanıtım yapmıştım.
Bunu size tanıtıyoruz arkadaşlar biraz.
Ama önce de ben daha önce saçımı yani kozmetik ürünün etkisini size kanıtlamıştım.
Evet.
Şuna saçlarım çok da etkili efendim.
Kobayız ha hani.
En son daha iyi gelişmiş bir formu çıkarmak için saçım belki biraz zarar görmüş. Şimdi öncelikle efendim Usta Naturel ile ilgili daha önce
Şimdi arkadaşlar hemen Abdülkadir dayı var. Diyarbakır'da az önce izin aldık arkadaşlar. Yaş 70 dayımız gerçekten ürünü almış. O zaman şimdi geç ihtiyacı yok. Şimdi kullanmıyoruz da bizim de bir teyit amacı arayalım dayımızı da arkadaşlar. Dünyanın en iyi saç losyonu diyoruz. Abdülkadir inşallah çıkar. Telefonu meşguldü. Buradan çıkar mı acaba WhatsApp'tan Abdülkadir dayı çıkar mı? Arkadaşlar bir ürün sonrası bizim için önemlidir. Şimdi Abdülkadir dayı az önce aradı. Gerçi yoğunluk oldu. Telefon kilitlendi. Abdülkadir dayı tekrar arayalım. Telefonda bir sorun var herhalde arkadaşlar. Dünyanın en iyi saç losyonu size sunarken arkadaşlar. İnşallah çıkar bu defa. Gerçi dayımın şundan kullanmıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ürün şu anda modern bir şekilde Facebook adresi de var. Dayımız yaş 70. Yani ürünü daha önce teyit etti zaten burada dayımız.
Biz bu saç ürünü size vermiştik size, biz onu zorla verdik.
Sor.
Tanıtım için kullandık. Nasıl oldu? Bu saç ürünü gerçekten saçınızı çıkardı mı?
Dayıcım.
İşte.
Abdullah Bey, keseceğim hastam vardı.
Dayım.
Evet.
Dayım benim, dayım benim.
Saç ürünü zorla verdin.
Evet.
Ben bir ay kullandım, tamamını kullanmadım.
Evet.
Dayımızı arayalım orada.
Benim dökülen saçlarımın tüyler vardı.
İnşallah dayı rahatsız olmadı bu defa.
Evet.
Hı.
O sarı tüyler kalınlaşarak siyahlaştı.
Hı.
Fakat tamamen kullanmadım ki yani önemsemiyorum. Yaşımın ilerlemesinden dolayı ben
Dayıcım inşallah bu defa müsait olur. Namaz kılıyordur herhalde.
verdim, çocuğum kullandı.
Heh.
Saçı dökülmesi önlendi. Yavaş yavaş saçı sıklaşmaya
Abdülkadir'i tekrar arıyoruz.
Şimdi Avukatlar bizim için önemli
Dayı müsait değil. Yani arkadaşlar dayı müsait değil. Bakın arkadaşlar dayının telefonu burada. İsteyen kişi arar. Bizde yalan dolan yok. Bir ürünü satarken
sizin yaşınız kaç? Kaç doğumlusunuz? 51 doğumlu kaç yaş oluyor? 62. Ha, 63, şimdi biz yaş 70'e dayanmış demişiz.
şimdi 70 olmuş zaten. <laughs> 7 8 geç şimdi 71.
Belki yaşınızı şey yapmış. Yani sonuç itibariyle
Şimdi 60'ı devirdim, 70'e dayanıyor.
Allah'ın senin dayıcım yani. Şimdi biz bu ürünümüzü en azından kanıtma mahiyetiyle bir kayıt için aradık. Zaten tanıtım görüşmesi telefonunuz vardı.
Hani bizde yalan dolan yok arkadaşlar. Bir nevi Abdülkadir dayımız.
Sağ olun dayıcım. Elinizden öpüyorum. Bu arada dayıcım geçmiş olsun. Kusura bakmayın.
Sağ ol. Sağ ol.
Dayımız Uysal Natürel'i arkadaşlar kullanmış. Siz de araştırın arkadaşlar. Bizde yalan dolan yok. Ve dünyanın en iyi saç losyonu size sunuyoruz arkadaşlar. İnternette bakın, eski videolar da var. Yani bir nevi bir ürün satılırken 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 aya bakın. Biz damlığa bakıyoruz yani. 31 yıldır bu sektördeyiz. Kendi saçımızı feda ettik. Yani deneylerle, kimyasal deneylerle, testlerle en iyi ürünü size artık sunuyoruz arkadaşlar. Yani nasıl kanıtlayalım? Yalan dolan yok. Natürel çekim, natürel anlatım. Ve Uysal Natürel arkadaşlar dünyanın her bölgesinde ürünü veriyoruz. Artık top sizde arkadaşlar. Yani bir nevi biz dünyanın en iyi losyonu diyebiliyoruz. Yani bir nevi Uysal Natürel arkadaşlar. Ve beyaz saçı doğru çevirir arkadaşlar. Kozmetik Bank'ta bizi izlemeye devam edin. Hem şu andaki yeni videolarımız ve ayrıca eski videolarımızı sıra kanıtlamış olduk. 19 Mayıs 2013. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kozmetik Bank'ta kalın. Bizi izlemeye devam edin.